YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on dokuz yirmi dokuz Ocak arasında e, dünya premierini yaptığı Sundance iki bin yirmi üçten izlediğim seksen beş film arasında on üçüncü sıraya yerleşen Infinity Pool ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
For your second book. Is it coming out soon?
I'm working on it.
What do you do for money then?
You married rich.
Brandon Cronenberg e, özellikle Antiviral ve e, Possession'ın ardından Infinity Pool'la belli bir geleneğin sözünü veriyor, onu söylemek lazım ve David Cronenberg'in veliahtı olarak dikkat çekiyor. İlk iki filminde özellikle e, daha net bir şekilde body horror'a gitmişti. Burada daha ziyade bilim kurguya kaymış. E, Infinity Pool'da özellikle böyle hani Westworld e, vari, hani günümüz e, toplumunun hani Westworld'üne cevabı gibi e, beliren bir film var. Alexander Skarsgård ve e, Mia Goth eşliğinde aslında işin içine cinsellik ve şiddeti de sokan bir yapı izliyoruz biz burada ve Infinity Pool ismi de kapitalizm eleştirisi olarak karşımıza çıkarılıyor ve yani sınırları zorlayan bir havuz noktasında e, özellikle sınırları zorlayan filmler arasında fazlasıyla adı anılacaktır. Yani e, daha önce özellikle yani Brandon Cronenberg'in tabii Antiviral'la e, Possession'da yaptıkları daha böyle sınırları zorlayan, yani o iddiada değildi. Burada özellikle e, bayağı bir cinsellik oranı yüksek bir film olduğu söylenebilir Brandon Cronenberg namına. E, o açıdan da dikkat çekici ve ilginç imgeleri var. Zaten e, görüntü yönetmeniyle de ya sürekli çalışıyor. Ona dair hani e, yazı çok iyi kavramış. E, bunun ötesinde Mia Goth da burada yakışmış rolüne ama Alexander Skarsgård hani e, biraz fazla mı kendine güvenmiş, o tartışma konusu tabii. E, onu söylemek lazım. E, yani biraz onun e, şeyini, zararını görmüş Infinity Pool ve e, özellikle de yani Brandon Cronenberg'in de e, büyük oranda burada e, yaptıkları hani e, şey Westworld'le e, şey e, Otomatik Portakal arası aslında. Yani özellikle belli bölümlerde hani hapishaneye gitme mevzusu, hani şiddet uygulama noktasında e, oradan Otomatik Portakal'a kapının açılmasına sebebiyet veriyor. E, o anlamda da yani günümüz toplumundaki şiddete dair bir şeyler söylüyor. Diğer taraftan e, Westworld tarafında da böyle cinselliği aktif hale getirmiş yaz tatili üzerinden ve oradaki böyle e, cinsel fantazi sahneleri yani dikkat çekici bir Eyes Wide Shut veya Salo e, dokunuşunu harekete geçiriyor. John Carpenter'ın e, kozmik korku modern klasiği In the Mouth of Madness e, durağına da uğruyor fazlasıyla aslında ve e, Skarsgård'ın e, karakteri James Foster oradaki e, Sam Neill'le kardeşlik ilişkisi kuruyor ve bu sayede de aslında e, filmin yapısal açıdan Westworld, Otomatik Portakal ile In the Mouth of Madness, çılgınlığın ötesinde arası olduğunu söylemek gerekiyor. Cronenberg hedonizme ayna tutan bir E, ada tasarlamış ve bu oteli de böyle konumlandırmış ve bu sayede de aslında imgesel bir sarhoşluk da çokça e, yaratıyor.
Ya bu açıdan da ilginç sahneleri olan, sınırları zorlamasıyla baştan sona kendini izleten bir yapıt e, imza atmış Brandon Cronenberg. Düzgün ve e, özellikle son on yılda zaten e, David Cronenberg'i hani Cosmopolis haricinde e, yaptığı son üç film e, Cronenberg'in yaptığı filmlerin tamamından iyiydi. Burada da o e, noktaya ulaşıyor. Ama son düzlükte özellikle yani çok böyle e, ele aldığı mesele hani daha önce ele alınmamış mıydı? Yani bir otel işte e, bir otel üzerinden böyle kapitalizm eleştirisi, yani ütopik bir otel üzerinden. E, bu yani çok var artık günümüzde. Yani Westworld zaten e, şeye de yani dizi olarak da yeniden devreye girdi. Zaten yetmişlerin klasiğidir Westworld yani. E, oradan e, ondan onun üzerine neler gelişti? Hani sınırları zorlama noktasında burada özellikle Mia Goth üzerinden sağlam sahneler var ama e, onun ötesinde hani kült olacaktır tabii Infinity Pool ama e, çok da böyle hani Brandon Cronenberg çok da böyle sınırları zorluyor sinemada noktasında bir şey söylemek güç. E, ama yani çektiği sahnelerle, e, kullandığı imgelerle ve e, ele aldığı mevzuyla dikkat çekici bir yönetmen gerçekten. Yani ismi bile yeterli. Baba Cronenberg'i sollamayı becerse de son on yıldaki e, genel toplamda e, gittiği yerde aslında e, bunu e, işte bir e, Videodrome, bir e, eXistenZ kıvamında bir bilim kurgu başyapıtına kadar da götürmüyor elbette. Onu söylemek gerek. Brandon Cronenberg'in oyuncağı. Enerjik bir e, kozmik oyunlu bilim kurgu filmi.
Petri'nin Marcello Mastroianni'yi başrolüne yerleştirdiği e, B sınıf kült oyunlu bilim kurgusu e, onuncu Kurban bin dokuz yüz altmış beş tarihli, ona body horror kardeşi olarak geliyor ayrıca.
E, benim Infinity Pool'a puanım on üzerinden altı buçuk. Sizin Infinity Pool'a puanınız kaç? E, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.